Sayın seyirciler, Oralet adını unutmayın.
Yeşilçam'da bazı yüzler ve rolleri hiç unutulmuyor. İsimleri, hayatları, hatta akıbetleri bilinmese de simaları hafızalardan silinmiyor. Büyük şehirlerde tutunmaya çalışan Anadolu insanını çok iyi canlandıran usta oyuncu Osman Alyanak onlardan birisiydi. Galatasaray'da bir zamanlar gol kralı iken Yeşilçam'ın ucuza çalıştırıp hatta parasını vermediği emektarlarından biri oldu.
Şimdiye kadar kaç filmde oynadınız Osman abi?
üç yüzü geçti.
üç yüzü geçti. E,
Ama çoğunun parasını alamadım.
Osmanlı'nın son dönemlerini yaşadığı bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Üç kardeşin en küçüğüydü. Osmanlı valisi Alyanak Mustafa Paşa'nın torunuydu. Galatasaray Lisesi'ni bitirdi, öğrenim hayatına devam edemedi. Ancak liseyle aynı adı taşıyan spor kulübüne girdi. Çok geçmeden o dönemin Galatasaray Kulübü'nün önemli bir oyuncusu oldu Osman Alyanak. Sağ bek oyuncusu olmasına rağmen attığı gollerle dikkatleri üzerine çekti. Özellikle havadan gelen toplara uçarak yaptığı vuruşlar nedeniyle Tayyare Osman lakabını aldı.
Kaç sene Galatasaray'da oynadınız?
sekiz sene kadar.
Futbol kariyeri boyunca defalarca dönemin gazetelerine çıkan Osman Alyanak, bir sezon attığı otuz beş golle gol kralı bile oldu. Tayyare Osman'ın profesyonel futbol macerası sekiz sene kadar sürdü. Ondan sonra bugün Tekel olarak bilinen kuruma girdi, bir süre burada çalıştı. Memurluk Osman Alyanak'a göre değildi. Aklı tiyatrodaydı. Amatör denemelerin ardından oyuncu Tevhid Bilge'nin teşvikiyle ses operetine girdi, çeşitli oyunlarda sahne aldı. Osman Alyanak bin dokuz yüz ellide Yeşilçam'la tanıştı. İstanbul Geceleri filmiyle sinemaya merhaba dedi. O günden sonra da tam kırk yıl sürecek uzun ve zorlu bir macera başladı.
Selamun aleyküm. Hoş geldin Osman Ağa. Hoş bulduk.
Sinemanın büyüsünün yavaş yavaş her tarafı sardığı bin dokuz yüz ellili yıllarda Osman Alyanak kırktan fazla filmde irili ufaklı rollerde yer aldı. ellilerin sonunda hayat arkadaşını da buldu Osman Alyanak. Rabiye Hanım'la evlendi. Bu birliktelikten beş çocuğu oldu. altmışlı ve yetmişli yıllar Osman Alyanak'ın hemen her Yeşilçam filminde göründüğü zamanlardı. İyi oyunculuğu Yılmaz Güney'in de dikkatini çekti. Umut, Hudutların Kanunu, Zavallılar gibi filmlerinde oynadı. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli Lütfi Akad imzalı Irmak filminde canlandırdığı Çerçi rolüyle Adana Altın Koza'da en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı Osman Alyanak. Bu onun kırk yıl sürecek sinema serüveninin ilk ve son ödülüydü.
Oh! Bugünün işi de bitti şükür.
Osman Alyanak özellikle büyük şehirlerde tutunmaya çalışan Anadolu insanını çok iyi canlandırdı. Taşra'dan İstanbul'a yapılan göçlerin insani tarafını aktaran yapımların gözde, mahcup yüzlerinden biriydi. Dokunsan ağlayacak gibi duran duygulu halleriyle hafızalara kazındı. Bir Küçük Bulut Olsam filmindeki unutulmaz performansı onlardan birisiydi.
Ne yapıyorsun baba?
Acıktım gelin, acıktım.
Bazı filmlerde kötüleri de oynadı. Türkan Şoray'a iftira attığı Dönüş filmi onlardan biriydi. Ancak bir Erol Taş ya da Bilal İnci gibi değildi. Kötüleri oynasa da o sevimli, mahcup yüz ifadesi iyi adamlığını çabuk ele veriyordu.
İbrahim'in namusunu düşünmeli en önce.
Osman Alyanak her türlü yapımda yer aldı. Ağır toplumsal sorunların işlendiği Yılmaz Güney'in Umut, Zavallılar, Diyet ve Bir Küçük Bulut Olsam gibi yapımlarda da vardı. Sahte Kabadayı, Nereden Çıktı Bu Velet gibi komedi ağırlıklı filmlerde de. Kemal Sunal filmlerinin de tanıdık yüzüydü Osman Alyanak. Doktor Civanım, Davaro, Şark Bülbülü, Zübük, Gerzek Şaban, Bekçiler Kralı, İyi Aile Çocuğu, Avana Kapti, İbo ile Güllüşah, Salako, Sahte Kabadayı gibi birçok ünlü yapımında Sunal'a eşlik etti.
Oh, dünya varmış. Mis gibi portakal özü oralet.
Osman Alyanak'ın tek mahareti futbol ya da oyunculuk değildi. Yeşilçam için çok önemli olan dublajla da tanıştı. Bazen kendi canlandırdığı karakteri, çoğunlukla da filmin başka oyuncularını seslendirdi. Örneğin Dolap Beygiri filminde hem Bahri Ateş'e hem de İhsan Yüce'ye o ses verdi.
Az daha bekleyelim mi diye sormaya geldiydim.
Osman Alyanak o kadar çok filmde oynamasına ve dublaj yapmasına rağmen birçok emekçi gibi hakkını alamadı. bin dokuz yüz yetmiş altıda T R T'de katıldığı programda üç yüzden fazla filmde oynadım ama birçoğunun parasını alamadım. Bonolar evde duruyor itirafında bulunacaktı.
Şimdiye kadar kaç filmde oynadınız Osman abi?
üç yüzü geçti.
üç yüzü geçti. E, işte
Ama çoğunun parasını alamadım. Bonolar duruyor evde.
Yeşilçam işte böyle bir yerdi. Ekranda renkli görünse de gerçekte bir sömürü düzeniydi. Yapımcıların ve tefecilerin kurduğu bu çarkta yüzlerce filmde oynayan emektarlar senet ya da bonolarla kandırılıp adeta karın tokluğuna çalıştırılıyor, o şöhretleriyle ters orantılı bir hayat yaşıyorlardı. Galatasaray'da yıldız bir futbolcuyken Yeşilçam oyuncusu olan Osman Alyanak da bu sömürü düzeninin kurbanlarından biri oldu.
Ali! Ali! Yap bir sıcak oralet evladım.
Osman Alyanak Yeşilçam'dan hak ettiği parayı alamadı ancak oynadığı filmler sayesinde o yıllarda fenomenleşen bir reklamın yıldızı oldu.
E, bu oralet mi? Oğlum bu oraletin sahtesi, boyalı su. Kandırmışlar seni.
Osman Alyanak'ın Suna Pekuysal'la birlikte oynadığı oralet reklamları sadece o döneme damga vurmadı. Süresi kısa bir filmle yarışan o reklamlar zamanla fenomenleşti, üniversitelerde ders konusu bile oldu. Osman Alyanak yıllarca oynadığı o reklam sayesinde Oralet Osman lakabını aldı.
Sayın seyirciler, oralet adını unutmayın. Sahtesi çok var, hepsi sıhhate zararlı.
Osman Alyanak seksenlerin fenomen dizisi Perihan Abla'daysa Bakkal Osman karakterini canlandırdı.
Ne olmuş yumurtaya?
Senin gibi olmuş, bayatlamış bayatlamış.
seksenli yıllarda otuzdan fazla filmde oynayan Osman Alyanak, ilerleyen yaşına rağmen film ve dizilerde yer almaya devam etti. Ödenmeyen bonolara, küçük yevmiyelere rağmen Yeşilçam'dan vazgeçemedi. En son bin dokuz yüz doksan birde Yalnızlar adlı bir filmde oynadı. Bu onun kırk yıllık sinema kariyerinin son yapımıydı. otuz Eylül bin dokuz yüz doksan birde seksen yaşında hayatını kaybetti. Edirnekapı Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. Eşi Rabia Alyanak da iki bin on altıda vefat etti.
Rüya görmüşsün oğlum. Babam buraya gelmedi. Ama inşallah yakında gelecek.
Osman Alyanak, önlüklü bakkalları, yoksul köylüleri, içli kız babalarını yani Anadolu insanını Yeşilçam'da iyi karikatürize etti. Ara sıra kötüleri canlandırsa da hafızalara iyi adam rolleriyle kazındı. O filmler sayesinde bir zamanlar Galatasaray'da oynayan bir futbolcu olduğu unutuldu, zamanla Tayyare Osman, Oralet Osman oldu. Birçok Yeşilçam emekçisi gibi maddi sıkıntılar çekse de kazandıklarıyla ayakta durmayı başardı. Ailesiyle mütevazı bir hayat sürdü.
Lokmalar önümden geçmiyor.
Osman Alyanak tam kırk sene Yeşilçam'a emek verdi. bin dokuz yüz ellide İstanbul Geceleri filmiyle başladığı sinema kariyerini vefat ettiği bin dokuz yüz doksan bir senesine kadar devam ettirdi. Sadece oyuncu olarak değil, dublaj yaparak da Yeşilçam'a büyük katkı sağladı. Tabii ki hiçbir zaman emeklerinin karşılığını alamadı. Şöhretiyle paralel maddi bir rahatlığa ulaşamadı ancak o roller sayesinde öldükten uzun yıllar sonra bile hafızalarda yer almaya devam ediyor. O kuşağın mükafatı da bu oldu.
Şimdiye kadar kaç filmde oynadınız Osman abi?
üç yüzü geçti.
üç yüzü geçti. E, isteyen
Ama çoğunun parasını alamadım. Bonolar duruyor evde.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.